Biz de merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Sergen Yalçın kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki bölümde Altınordu'ya karşı 3-0'lık güzel bir galibiyet almıştık. Ardından Altay'a karşı 4-3'lük mükemmel bir geri dönüşle turlamıştık Ziraat Türkiye Kupası'nda. Onlar 2 gün sonra tekrar Altay'la oynayıp o maçı da 1-0'lık zorlu bir şekilde kazanmıştık. Bugün Erzurum maçımız var. Sonrasında transfer dönemi falan kapanıyor. Ondan önce takıma bir tane stoper getirmek istiyorum. Yani gerek kiralık olarak ya da yaşlı bir oyuncu direkt satın almak istiyorum yani. Çünkü stoperlerimiz yok. Yedek stoperimiz de yok. Bu takıma bir tane stoper gayet güzel bir şekilde gider. Ve hemen ben bir bakıp geliyorum, şöyle güzel bir stoper bulabilir miyim? Yedliğini alsam, Sangare'ye biraz içeri çeksem mantıklı olabilir aslında. Hadi Yedlin'e gidelim bakalım. 1.300 veriyorum abi. 1.200 veriyorum hatta. 1.200'ü direkt kabul ettiler. Hemen oyuncuyla da anlaşmamızı yapalım. Çok önemli tabii, çok önemli. 3 yıl. 4 yıl. Serbest kalma bedelini yok sayıyorum. Şöyle bonus kaldırıp teklifimi yollayabilirim. Ve Yedlin Bodrumspor'da. Bu arada güzel transfer yani. Burada amacımız Sangare'ye böyle ortaya çekip Yedlin'e sağ beke oturtmak. 70 ratingiyle 90 hızlanması var. Yedlin Bodrumspor'da acaba güzel işler yapabilecek mi? Ve Erzurum maçına geçiyoruz hemen burada. Ve Erzurum Bodrum karşılaşmasına geçiyoruz.
Here at El Alcoraz in Huesca.
Karşılaşmaya başlayan taraf Erzurumspor.
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
Ahmet. Hasan Batuhan.
And we've got pulsating league action coming up for you.
Hasan Batuhan.
It's Girondins de Bordeaux, and they take on OL Reign.
Mihail'e doğru bir pas. Mihail. Çok güzel bir pas Mihail'den Ahmet Canbaz'a. Diego Souza da kaldı top.
Quite simply, an opportunity and a penalty awarded.
What the
Spot kick coming up.
Yedlin ilk maçında penaltı yapıyor burada.
Well, he's avoided a booking, but the complaints continue.
Henüz 3. dakika.
And I can understand why. I think it's a poor foul.
Yedlin'in müdahalesi penaltı.
It should be a yellow card for me.
Ben kaymadım orada ama. Sergen Hoca işte böyle tepki veriyor buna. Henüz 4. dakika. Topun gerisinde Olanare.
Can he make it 1-0?
Olanare vurdu. Diego Souza.
Still an opportunity.
Kurtardık penaltıyı. Emin Bayram. Oynadı.
Well, they survived the attack.
Ronaldo Kuvate.
Ronaldo. Verdi pasını. Kes Fabregas. Fabregas. Değil. Orhan. Mustafa.
Under some pressure.
Adis Jovic güzel girdi. Jahovic.
Must take the lead here.
Arkaya doğru bir orta. Orada İmer'in kafası yana alardı top.
Oh, but he's missed it. Well, that could be the final warning.
Azım Sangare.
Well, he needs to be careful now.
Emin Bayram.
Next foul and it's a card.
Ronaldo. Kerem Atakan. Mustafa.
Good pressure high up the pitch.
Berkay. Mustafa'nın pasını kesti. Arkadan güzel bir pas Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Eren Albayrak.
Could pick out a teammate.
Eren çekti. Verdi pasını Ronaldo. Ronaldo vuramadı orada. Ara topu. Jahovic. Jahovic'in pası geçmiyor Mustafa. Ronaldo. Ronaldo'dan Eren Albayrak.
Chance maybe from the wide position.
Eren. Kaldırdı arkaya doğru.
Crossing into the middle. He read it well, but still.
Arkada kimse yok. Hasan Batuhan. Ahmet. Güzel pas Samuel'e.
This attack looks highly promising.
Samuel. Emin Bayram. Güzel.
Nicely saved.
Diogo Souza'dan mükemmel kurtarış. Emin Bayram.
Trying to deliver it accurately.
Ondan güzel bir şut. Diogo Souza güzel. Diogo Souza neler oluyor?
Oh, fantastic effort. He made great contact.
Nere? Umarım pası.
Can they hit on the break?
Jahovic'e tekrar. Jahovic'ten DeAndre Yedlin. Yedlin güzel geçti.
And teammates to play it to.
Yedlin. Çok güzel. Gir ceza sahasına Yedlin. Çıkardı dışarıya. Omar İmere. Jahovic. Estrada.
A good and fair challenge.
Mustafa. Orhan. Uzaklaştırdı topu. Sangare. İndirdi. Verdi pasına.
Promising position, this.
Kerem. Kerem veremedi ama Mustafa. Yedlin. Ronaldo. Eren Albayrak.
No space for them here.
Mustafa Eren'in pasını da kesiyor.
Unable to take advantage of that developing situation.
Ve ilk yarıda golsüz beraberlik var Bodrum'da.
And that is all for the...
İkinci yarıya başlıyoruz. Adis Jovic.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Kerem Atakan. Sangare. Pasa Yedlin'in önüne. Yedlin. Alican.
Could be ideal for the counter.
Zakaria. Pasa Estrada.
Mustafa Akbash.
Mustafa. Adis Jovic çok güzel girdi aldı bu arada.
And the ball's gone.
Adis Jovic kendisi gidiyor. Ceza sahasında.
Can he put them in front?
Jovic çekti, verdi. Kerem şutu.
Oh, he squandered the chance, and he was clean through as well.
Kaleci Oğuzhan'da kaldı top. Zakaria. Omar İmeri girdi aldı. Omar. Verdi pasına Kerem Atakan. Kerem çekti. Bıraktı Ronaldo'nun önüne.
Can they nudge in front?
Ronaldo bir şut.
Great reflex action.
Kaleci Oğuzhan.
Well, that should have been a goal. Mind you, it's a brilliant save.
Oğuzhan dünyaları kurtardı.
Well, they've been frustrated for quite a while now, but these fans have suddenly come to life.
Omar İmeri kullandı köşe vuruşunu. Hakan Batuhan. Fabregas indirdi.
Can he find the net?
Omar. Kim? Emin Bayram mükemmel şut bu arada. Mükemmel bir gol Emin Bayram'dan.
And look at the celebration.
Emin Bayram da öne geçiyor. Bodrumspor 61. dakikada. Uzaklardan gelişine güzel vurdu Emin.
Well, here it is And when you clear the ball, you get distance on it, defence can't readjust.
Da Fabregas indirdi. Emin kontrol etmeden güzel bir şut.
They don't that.
Güzel bir gol.
It's a poor clearance.
Emin Bayram'la 1-0 öne geçiyor Bodrum.
In the back of the net.
Are back underway, and 1-0 it is.
Fran Samuel, Esrala.
Well, time just challenged magnificently.
Fabregas güzel aldı bu arada. Fabregas. Verdi pasına Jahovic. Jahovic. Güzel pas.
Oh, he's really opened them up here.
Kerem Atakan. Kerem'in şutu. 2-0 65. dakikada farkı 2'ye çıkartıyor Kerem Atakan'la Bodrum. İşte böyle seviniyorlar. Jahovic. Güzel verdi Kerem'in önüne. Kerem böyle vurdu, böyle attı.
With great technique.
2-0.
What an emphatic finish that is.
Fran Samuel, Ahmet.
So they can do here.
Hasan, Sangare güzel kesti o pası. Brazao güzel girdi aldı. Umut. Umut. Pası çok güzel Kerem Atakan'ın önüne.
Oh, a lovely ball. And he's in.
Kerem. Kaldırdı arkaya. Brazao güzel vurdu. Brazao ile farkı 3'e çıkartıyor Bodrumspor. Dakika 75. Kerem'in asisti, Brazao'nun golü. 3-0 oldu.
Well, let's see this again.
İşte Kerem böyle getirdi topu.
Decision to play this through ball is superb, and it makes look so easy.
Ceza sahasına girdi. Böyle ortaladı. Brazao'dan güzel bir voley. Güzel bir gol.
This is looking rather comfortable for them.
75'te farkı 3'e çıkardı Bodrum.
3-0.
Sambatuhan. Estrada.
Using his physical strength to shield it.
Sambatuhan. Alican. Pası Aaron Samuel.
He's managed to lose his marker.
Samuel'in şutu gol.
And this time it's fabulous goal.
Ama golü
And just look at the celebrations.
Samuel böyle seviniyor. 78. dakikada farkı 2 indirdi tekrardan Erzurum.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Samuel güzel geçti burada. Güzel de bir şut.
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
3-1.
There's no stopping that. What a great finish.
Olanare Samuel. Kerem.
So on with the action, and 3-1 the scoreline at the moment.
Kerem Bayram. Sangare. Orcil. Emin.
Kerem Kesgin.
Kerem. Kerem'in pası Yedlin'in önüne çok güzel bu arada. Yedlin güzel dokundu Brazao'ya.
And Yedlin here.
Brazao verdi. Tekrar Yedlin.
Yedlin.
Yedlin. Bir orta.
Crossing into the middle.
Arkada Orcil vurdu attı. 4 oldu.
That is that.
Orcil'in golü 83. dakika. Fark tekrardan 3'e çıkıyor. Bu arada bu gol Kerem Atakan'a yazar.
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box. Just teammates get on the end of it, and it ends up with certainly not much the goalkeeper can do about that.
Yedlin güzel ortaladı. Orcil güzel bir kafa vuruşu. Güzel bir gol.
It's a massive lead, and it's very hard to
Ahmet, Hasan Batuala. Zakaria. Yedlin. Güzel girdi. Güzel de tuttu sağda topu. Ama Alican'da kaldı top.
Teammates available.
Pası Ahmet. Ahmet'in şutu Souza.
Has eyes for goal.
Güzel kurtardı.
Well, I gave him the big build-up, but the Keeper has it comfortably.
Sangare. Ali. Estrada. Mikail Zakaria. Mikail Rosoğlu.
And there goes the final whistle.
Sangare ve 4-1'lik güzel bir skorla bitiyor 90 dakika.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Well, we spoke about their
Ve transfer sezonunun son gününde bazı oyuncularımıza teklifler var hemen. Bilal Duman'la 2 yıl kiralık olarak gidebilir. Bahrican kalsın. Ya da kalecimiz yok bu arada. O yüzden. Erkan değişmez. Erkan da gitsin. 56 rating, 36 yaşında. Ve hemen geçelim bakalım. Direkt geçilmiyor mu? Üzeyir Ergün. Üzeyir Ergün bizim takımda bir sezon daha kalabilir. Bir sonraki maçımıza geçelim hemen. Bir sonraki maçımız yaklaşık 2 hafta sonra Tuzla Spor'a karşı. Ligde hala ikinciyiz. Pendik Spor maç fazlasıyla önümüzde. Bodrumspor Tuzla Spor karşılaşması. Ve karşılaşmaya geçiyoruz.
For football, I'm delighted to be able to report.
Karşılaşmaya başlayan taraf Tuzla Spor.
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
Ea. Zuzi. Muhammed. Kevin.
And we're very much looking forward to bringing you league action today. It's Rodez Aveyron against Girondins de Bordeaux.
O.
Well, thanks, Derek.
Ea.
The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
Rutman. Fabregas. Aldı verdi Kerem.
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space.
Kerem'in pası Umut Nayır. Umut geçemedi rakibine. İsmail. Omar İmere. Omar. Verdi. Razao. Yetli.
Yedlin.
Yedlin. Şimdi çizgiye bir orta.
And a useful cross.
Kafa vuruşu gelmiyor. İsmail uzaklaştırdı. Razao.
Yedlin.
Yedlin. Yedlin çıktı dışarıya. Yedlin döndü. Vurdu. Murat.
Keeper did his job to begin with.
Güzel bir kurtarış daha Murat'tan. Ömürcan.
Time.
Omar İmere.
Kerem Kesgin.
Kerem. Fabregas. Bekle.
Get it from.
Vurdu Fabregas. Murat.
Ideal for the goalkeeper, for any keeper.
Murat Hocaoğlu'ndan bir kurtarış daha geliyor. Razao.
Now can they make something happen?
Yedlin. Yedlin.
Yedlin.
Kendisi vurdu Yedlin. Yedlin mükemmel bir gol.
Goal of the game, and the lead certainly doesn't come to them.
DeAndre Yedlin atıyor. Bodrum 1-0 öne geçiyor 34. dakikada. Yedlin burada. Çok güzel bir şut. 20 metre var. 111 kilometre hızı görmüş top. Güzel bir gol Yedlin'den. Bodrumspor formasıyla ikinci maçında ilk golünü atıyor.
Well, the ball is moving once more.
Lınlaya. Mata.
How important will that opening goal prove to be?
Coşku. Mata. Kerem Atakan. Güzel güzel. Omar'ın pası geçmiyor Mehmet.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Muhammed. Muhammed'den Mata'nın önüne güzel pas. Mata.
Can they keep it going?
Kendisi gidiyor. Yedlin.
But the danger averted for now.
Mükemmel bir müdahale daha Yedlin'den. Hem gol atıyor, hem savunma yapıyor. Yedlin güzel bir transfer oldu Bodrumspor için.
Almost at half-time, it's going the way of the visitors as things stand.
Omar İmeri.
Stuart, what have you made of what you've seen?
Pası çok güzel bu arada Omar'dan. Fabregas.
Well, I think they've been the better side in this first half.
Umut.
They've defended well, they've looked dangerous in attack, and they've controlled the midfield.
Umut'un pası kötü. Mail. Kuşko.
It's been a solid performance so far.
Rınlaya. Leya'nın pası Muhammed.
Well, there is going to be stoppage time, but only the 1 minute.
Muhammed'den Mata'ya doğru. Mata indirdi. Muhammed. Mata. Eren Albayrak. Güzel girdi. Eren uzaklaştırdı ve ilk yarıda 1-0'lık Bodrumspor üstünlüğü var.
So that is that. The first 45 minutes have come and gone.
İkinci yarıya başlayan taraf Bodrumspor.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
Umut. Kerem. Emin. Eren. Emin. Yetli. Kerem. Fabregas. Fabregas uzaklardan bir şut denemesi Murat.
And on it for goal! Well, I must be in action pretty soon, Stuart.
Berkay.
Yeah, I like the look of him. I think it's a good move for both him and the club.
Berkay'dan Leandro Yetlin'in önüne.
Let's hope he makes an impact fairly quickly.
Yedlin çekti. Verdi. Uy, Umut'a da güzel pas.
Could be!
Umut vurdu Murat.
Oh, good work by the keeper.
Yedlin çok güzel oynuyor. Raza. Döndü köşe vuruşunu.
And over it comes. Well, full marks to him for that header.
Sangara'dan güzel bir kafa vuruşu Murat.
But the goal
Fabregas. Omar.
losing possession.
Eren Albayrak. Eren'den bir şut. Kaleci Murat.
Big efforts like that in possession.
Şko. Gökhan. Ahmet.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Mata. Eren Laya bu arada güzel geçti rakibine.
All hands on deck.
Mata vurdu Souza. Eren.
Come off the keeper!
Omar İmere.
And with plenty of zest and energy on the front foot once more.
Ahmet. En hızlı vurdu Diogo Souza.
Can they square the game? And how about that for a save?
Emin Bayram.
And a goal!
Mata.
Well, it looks easy when you can put them away like that.
1-1. 3. dakikada beraberliği yakalıyor Tuzla Spor. Burada vurdu.
Well, here we can see it again.
Souza çıkardı.
Normally, I'm the first to point the finger at a goalkeeper, but I think it's a good initial save.
Emin Bayram. Seken top. Mata boş kaleye.
I'm not sure he could have done much more.
Öyle bırakıyor.
Just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
So in business once more on the back of that very important equaliser.
73. dakikada beraberliği yakaladı Tuzla. Razao.
1-1.
Razao. Verdi. Yetli.
DeAndre Yedlin.
İçeri doğru da sokulma çabası. Bilal.
Can he finish?
Vurdu Diogo.
Oh, good save to keep it all square.
Tuzla Spor son dakikalarda çok güzel yükleniyor.
Well, that's a vital stop. What a good save that is.
Lukman.
Who's going to get on the end of it?
Hakan Özmert indirdi.
They couldn't take Of the chance.
Bilal. Man. İçeri çevirdi.
A cross there that was decidedly ordinary.
Emin Bayram. Çektar'ın şutu.
And couldn't quite keep the header down.
Doğrudan dışarıya gidiyor. Nerede Kerem?
Kesgin.
Orcil. Razao. Yetli.
Yedlin.
Kaldırdı içeriye. Gökhan.
Well, the last touch off the defender, so a corner coming up.
Gökhan'a çarpan top. Köşe vuruşu. Hakan Özmert.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the throw.
Kullandı köşe vuruşunu. Orcil yükseldi. Vurdu. Ömürcan ve penaltı mı?
Outrageously good piece of defending on the line, and a penalty awarded. Spot kick coming up.
Ömürcan o çizgiden eliyle çıkartıyor topu ve penaltı. Dakika 90. Bodrumspor için öne geçme şansı. Topun gerisinde bu arada Yedlin. Topun gerisinde Yedlin. Oğlum Yedlin vurmasın lan, Yedlin çok kötü. Topun gerisinde Orcil. Orcil.
This to put them back in front.
Geldi. Vurdu. Attı.
A goal!
Ve 90+1 Bodrumspor tekrardan öne geçiyor.
Absolutely wonderful!
Çok güzel bir kafa vuruşu orada Orcil'den. Çizgiden eliyle çıkartıyor topu. Ve penaltıda affetmiyor.
Well, as you can see, the keeper makes no effort in the end. He was hoping it would be struck down the middle, but it's an easy finish, really.
Ever Orcil. Bu sezonki 3. golünü attı.
Well, underway again.
Yarınlaya.
It's a narrow 2-1 lead as things stand.
Hadi. Aşko. Omar. Hadi. Çektar. Orunlaya. Pasa. Yedlin kesti ve karşılaşma bitiyor.
And so the referee blows for full time, and it goes down as victory for the
2-1'lik Bodrum galibiyeti. Karşılaşmadan sonra Bodrumspor ligde lider. Hemen arkamızda Pendik Spor var. 2 puan fark atmış Pendik'e. Bir sonraki maçımıza geçelim hemen. Hiç beklemeden. Ve Denizli Spor. Ben ligdeki durumlarına bakalım Denizli'nin. Denizli Spor ligde 5. 6. 12 puanları var. Hemen maça başlayan taraf Denizli Spor.
go here at El Alcoraz in Huesca.
Ömer Şişmanoğlu, İsmail,
I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Okan,
And we've got pulsating league action coming up for you.
Mehmet Ali. Mehmet Ali.
It's Bordeaux versus the North Carolina Courage.
Ali güzel getirdi bu arada çizgiden.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
İçeri çevirdi. Ömer vurdu Diego Souza. 4. dakikada tehlikeyle geldi Denizli Spor.
Whichever team wins more of those...
Yedlin. Gökhan. Pasa Bekir. Bekir'den İsmail Aysayt'ın önüne doğru bir pas.
A chance for him to get in behind, maybe.
Vurdu Ömer Şişmanoğlu direkten döndü top.
Real chance. Crossbar, and a good challenge to bring that attack to an end.
Pasa Omar İmeri.
Eren Albayrak.
Eren Albayrak.
Eren'in pası geçmiyor Özer. Hakan.
Well, showing good vision.
Hakan'ın pası.
And the ruling is offside here.
Offside. Emin. Eren. Omar. Hakan.
Well, that's a well-timed pass.
Pası Adis Jovic. Jovic çekti. Vurdu Fabregas. Boş kale.
Really not part of the equation.
Güzel gol. Güzel kaçtı Fabregas içeri.
Well, as you can see, the defending is really poor, but he won't mind.
Jahovic'ten
It's a second goal for him.
mükemmel bir asist. Fabregas'ın Bodrumspor formasıyla attığı ikinci gol.
And back underway.
Aysate, Okan,
1-0 it is.
Hakan Özmert, Omar,
Well, there you can see it. The hosts haven't been able to control possession, but when they have had it, they've looked so dangerous, particularly when they press high up the field, win the ball back in those areas.
Jahovic, Omar, Eren Albayrak çok güzel. Eren yaptı ortasına. Fabregas yükseldi, vurdu, attı. İkinci golünü atıyor Fabregas. 32. dakikada farkı 2'ye çıkartıyor. Cesc Fabregas. Takımın kaptanı. Güzel bir gol.
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box.
Eren girdi sahaya, ceza sahasına ortaladı.
Then the keeper makes little ends up and finish.
Fabregas yükseldi, vurdu. Attı.
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
2-0. Ronaldo. Yedlin.
Yedlin.
Jahovic.
Now potential danger.
Hakan Özmert vurdu. 3 oldu. 36. dakika. Bodrumspor farkı 3'e çıkartıyor.
Well, let's see this again. The decision to play this through ball is superb.
Yedlin. Jahovic çevirdi. Hakan yerden vurdu.
Just as good. That
Attı. Bence bu maçı uzatmaya gerek yok. Hemen şuradan sonuca geçelim. 3-1 bitiyor maç. Ligde liderliğimizi koruyoruz. Hemen oyuncuların durumlarına bir bakalım. Kadro merkeze. Fabregas 3 gol 1 asist. Kerem Atakan 3 gol 2 asist. Umut Nayir 3 gol 1 asist. Orcin 3 gol 4 asist. Adis Jovic 2 gol 4 asist. Yedlin 3 maçta 1 gol 1 asistle oynadı. Güzel bir transfer. Emin Bayram bu bölümde güzel bir gol attı. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.